Abi bu da kül tablası büyüklüğünde bir şey. Punch abi bu. Normal, belki biliyorsundur. Matkap şey pancı. Of. Sunta delmeyi abi. Kül tablasından bir tık daha küçük abi bu. Hani 10 santim çapı. 10 santimlik abi. Evet, çap 10 santim var abi. 10 santim var. Bir dakika abi, biraz şeyi açayım. Bunu abi tam bunun dibinden aldım. Şurası 10 santim. Kafan karışmasın. Buradan itibaren. Tam şurası abi 50 santim abi. Haberin olsun, tamam mı? Frekans ayarlıyorum abi. Abi hatta şöyle göstereyim. 60 santime yakın görüyor abi. 65 santime yakın görüyor. Şu mesafede. Ben göz kararı söylüyorum, bilgin olsun. 15 santim var burası. Zaten 51'lerde 52'lerde ötmeye başlıyor. Bu da ses değişikliği oluyor abi. Hatta daha fazla arası abi. 25 santim bile var abi. Bak şu an tutmuyorum. Vuruşu dinle abi. Kalp atışı gibi vuruşu dinle. Bunu bir tık daha hızlandırabilirim ya. Bir tık daha derinleştirebilirim abi.